Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin e, sevilen yeni dizisi olacak Rüzgara Bırak filminin başrollerini paylaşan Hande Erçel ve Barış Arduç'tan yepyeni görüntüler geldi. Rüzgara Bırak filminin e, ilk prova okumasından işte Hande Erçel ve Barış Arduç'un ilk kareleri geldi. Sizleri için ikilinin yepyeni karelerini video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.